Sevilmek için çekecek. Havayı sevdin. Ya hacı öldüm. Hayır ya, bu büyük köpek bizi öldürecek öldürecek ki. Abi. Hoş geldiniz arkadaşlar, ben sirac sizlerle birlikte Undertale iyi sona kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. En son burada Karaltan'da Spagetti'nin burada save almıştık. En son Papi ile falan takılıyorduk ve şurada Sans olması lazım. Uyarı köpek evliliği ve aynen şurada bir yerde küçük köpek belirdi. Kanka herkese iyi son yaptığımız için sev. Beni kalan küçük köpek heyecanlandırdı. İnsaf bağışla ve bağışladık. Sıfır D P S kaldı. Karların içinde gizli bir düğme var. Klik. Orada düğme olduğunu e, biliyoruz. Geçen şurada mal gibi bir sürü düğme aramıştık. Ve şimdi şuradan gidelim, aynen buradaki şeylere. İki tane köpek var aynen. Bir koku da ne? Bu koku nereden geliyor? Eğer bir kokuysan kim olduğunu koklat. Böyle etrafta dolaşıyorlar ve en sonunda bize dolu. Hmm. Yine orada garip koku yok etmek istememe neden oluyor diyor. Seni yok etmek. Ve dalıyorlar. Eylem. Ee, sev. Köpekler kokundan çok şüpheleniyor. Kanka burada aga eylem Dogami Drogami sev. Kokunun şüpheli buluyor. Oo, bunlar bize dalıyorlar acı bildiğin ya. Ve sonunda bağışla çıktı. Sonunda bağışladılar. Köpek başka köpeği sever mi? Bizim için yeni bir dünya bu. Sağ ol garip yavru köpek. Bizi köpek zannettiler. Zannettiler ne lan, zannettiler. Abi eşyamız da az kalmış. Yemek yiyelim canımız olsun ve şurada papım çıkacaktı aynen. Bunları o yapıyoruz bildiğiniz üzere. O muydu? O yapıyoruz aynen. Lan yanlış bastım. Papyrus da orada bekliyor. Mal mal bakıyor orada. Ne? Tuzağımı nasıl atlattığını ve daha da önemlisi bana hiç kaldı mı? Papyrus'a spagettisi için ne diyeceksin? Yedim bıraktım. Yedim diyelim abi. Gerçekten mi? Vay be. Daha önce kimse yemeklerimden keyif almamıştı. İyi bakalım. Üzülme insanı, ben usta aşçı Papyrus. Sana istemediğin kadar makarna yapacağım. Nihahaha. Kankilik Papyrus. Ne yapıyorsun burada? Kardeşim geçen de çorap koleksiyonu yapmaya başladı. Ne kadar üzücü. Bazen... Bir dakika. Böyle hızlı hızlı geçiliyormuş, onu öğrendim. Z ile X'e basınca çok hızlı geçiyor bak.
Bunu bilmiyordum. Öğrendim, deneyeyim dedim şimdi. Şimdi burada aa, bunları gene O'ya çevireceğiz. Okey. İnsan hım nasıl söylesem buraya gelmen çok vakit aldı. Bu yüzden bulmacayı geliştirmeye karar verdim. İşte bulmacayı geliştirdim diyor. Dur geçeyim. Şimdi bunları yapacağız. Basit bunlar. Bunlar basit işler, ne, neşet işler diyecektim. Nasıl geçeceğiz biz bunu? Ve şimdi şu ikisine basınca şuna, hadi şuna ve okey, vay, çözün demek. Ve her şeyi yardımım olmadan yaptığını inanılmaz etkilendiğimi. Sen de benim kadar bulmacalara ilgili olmalısın. O zaman sonraki bulmacayı seveceğine eminim. Belki de senin için çok kolay olur. Ni ha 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 ni ha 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 dedi ve gitti. Papyrus. Terbiyesiz Papyrus. Aa Sans, ne yapıyorsun kanka? Sans adamdır ya Sans. Bu kadar hızlı çözdüğün için bravo. Yardıma bile gerek duymadığını. Bu harika çünkü hiçbir şey yapmayı hiçbir şey yapmayı bayılıyorum. Hiçbir şey yapmamaya bayılıyorum galiba. Dın. Ve Sans burada. Hey, şu Alphys'in o metaton. İşte insanı, bu bulmacaya bayılacaksın. Muhteşem Doktor Alphys hazırladı. Bu şu kareleri görüyor musun? Düğmeye bastığım anda renk değiştirmeye başlayacaklar. Her rengin farklı bir işlevi var. Kırmızı karelerden geçilmez. Onların kanka biliyoruz, burayı geçeyim mi? Geçeyim. Çünkü burada makine bozulacak bak şimdi. Bak şimdi. Bak şimdi makine şimdi kendi kendine oluşturacak bir tane. Oluşturunca da ortasında kırmızı olacak. Ortası pembe gibi bir şey olacak. Yanları kırmızı olacak ve geçeceğiz. Bak ne dedim. <laughs> Nasıl gidiyor? Devam ediyor. Şimdi Sans, makine bozuk. Aslında deminki spagetti kardeşime göre çok kötü değildi. Yemek derslerine başladığından beri kendini çok geliştirdi. Hatta devam ederse seneye yenilebilir bir şeyler yapabilir. Yenilebilir bir şeyler bile yapabilir. Yani bu Sans'la Papyrus çok komik ya. Ne yapıyorsun köpek? İyi misin kankilik go? Bu şey köpeğiydi değil mi? Ee, buraya bakarak boş boş ha. Santa dönüşmesin. Kankacım öyle beklersen bir şey olmaz yalnız. Burada bir save alalım bu köpeğin kızı. Bir kardan köpek yapmayı bir şeyler diyor. İçimiz azimle dolduk kardeşim. Bu da öyle bakıyor. Kendini sanatçı olarak görüyor ama daha ne yapacağını bilmiyor. Büyük ihtimalle mama kabı kadar olan beyni yardımcı olmuyor. Çok komik şu diyaloglar lan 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 diyaloglar çok komik diyecektim de. Papyrus'ta Sans yazıyor mezar taşında. Orada da Papyrus. Bak buradan bu şekil geçiyoruz.
Ve geçtim arkadaşlar gene. Ee, bu altta bir şey yoktu ya. Hatırlıyorum, öyle manzara gibi bir yer vardı, şehir gibi. Pek bir şey çıkmıyordu. Sans konuşuyordu. Oraya girelim mi tekrar? Bence girmeye gerek yok ya. Şimdi köpeğe, ne kadar küçük bir köpek evi. Köpek evini söylüyor. Burada bir tane köpek olması lazım bak. Aynen. Küçük köpek gibi gözüküyor. Şimdi öküz gibi olacak bak. Muhafız köpek olacak değil mi? Böyle diyorsunuz ne kadar da tatlış bir köpek ama sonra çıkınca bizim iki katımız. Bu büyük köpek. Büyük köpek sev. Sevilmek için çok güzel. Havayı sevdin. Ya hacı öldüm. Umudunu kaybetme. Sirac azimli ol. Ben oraya gelince tekrar devam ettireceğim. Hayır ya, bu büyük köpek bizi öldürecek öldürecek ki. Abi. Abi öleceğim ki ben. Ölmememiz lazım ya. Ak biz şeyden biz Asgore'u yenmişiz oğlum. Ama böyle ufak şeylerle uğraşıyor. Hayda abi ben kaydedip çıkacağım ya. Bugün günümüzde değiliz ya da devam ederiz. Neyse arkadaşlar, buradan devam edeceğiz. Ben şimdi videoyu bitiriyorum ve buradan devam edeceğim. Ben keserim burayı falan filan, neyse. Hadi görüşürüz.